Herkese selamlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Kırım Cumhuriyeti serisine başlayacağız. Çok sıkıntı bir seri olacak gibi. Çünkü 4 eyaletli bir ülkesiniz. Ve 269 eyaletli bir ülkeye bağlıyız. Rusya'ya bağlıyız. Şimdi şurada bir Ermenistan var. Gence Zengezur'u koymuşum. Nahçıvan var. Burada Afganistan İç Savaşı var. Keşmir, iki tane Keşmir koymuşum lan. Pakistan Cumhuriyet yapıp Keşmir'i Cumhuriyet yapmışım. Pakistan'a bağlı yapmışım. Diğer Keşmir'i demokrasi yapıp Hindistan, demokrasi yapıp Hindistan'a bağlamışım. Oha. Burada Doğu Türkistan var. Oynayabilirsiniz Doğu Türkistan'da. Yakutistan bir ara kuruluyor. Neden sizce Yakutistan'ı kurmak istedim? Kendim eventli bir senaryo yaptım buraya işte. Burada Katalonya ile oynayabilirsiniz. İskoçya ile oynayabilirsiniz. Ama 1665'te doğmuş bu. Galler ile oynayabilirsiniz. Kuzey İrlanda ile oynayabilirsiniz. Bunların hiçbiri İngiltere'ye bağlı değil. İsveç'i, Norveç'i boş ver. Bakın başka ne yapmışım. Buraya yanlış mı yaptım lan şuraya? Her türlü sonrasında Türkiye ile başlamıyoruz. Kırım'la oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi oyuna başladık. Vergiler, mallar, yatırımlar. 2022 yılını geride bıraktık ama bu 2022 yılı bana. Öyle olacak. 2023'e taşıyabilirim belki. Ama 2022'den başlıyor zaten ne? Bu arada 6 Şubat depremini de ekledim. Depremde hayatını kaybedenlerin hepsini şimdiden de söylüyorum. Yani önceden neden söyleyemedim? Deprem olduğu için video yayınlayamadım. Ve Rusya-Ukrayna savaşı başladı. Burası yine mi? Neyse, en azından burayı Brezilya alıyordu. Burayı Brezilya alıyordu arkadaşlar. Onu düzelttim. En azından artık Brezilya almıyor. Bunu yer zaten. Ukrayna zaten bunu yiyecek şimdi.
Oha lan, Ukrayna da güçlü çıktı. Ukrayna'ya kendisi savaş açıyor. Ne derim? Biz Ukrayna'dan toprak alamayacağız. Alırsak da zaten çok mantıksız bir şekilde alırız. Rusya'nın Kırım bölgesini alması çok kötü oldu. Rusya zaten kurtarır oğlum kendini. Rusya. Oğlum Ukrayna nereye kadar ilerlemiş o? Ukrayna normalde böyleydi. Türkiye normalde nasıl? Şimdi bak Suriye'ye <laughs> Suriye şey yaptım. Afganistan kendisi Türkiye'de. Neden Afganistan İstanbul'da yok, İzmir'de yok diyenler için. Birader işte bu yüzden yok. İstikrara bak lan. Azerbaycan'ı nasıl yapmışız? Azerbaycan Nahçıvansız lan. O nasıl oluyor lan? Buraları geç. Aa, Yunanistan. Libya geldi oğlum, Rusya bitirdi lan Ukrayna'yı. Abicim bir tamamını al. Ben de barışmak istiyorum. Yani normalde gerçek hayatta Ukrayna'dan ben normalde oynarken video çekmiyorsam böyle yaparım abi. Rusya kabul eder, hiç sorun değil Rusya için. Rusya için sorun yok. Ben normalde böyle yaparım. Bütün toprakları kendim alırım, bitiririm. Anlaşmayı kabul eder. Ama normal gerçek hayatta öyle bir şey olmaz. O yüzden Rusya'ya veriyoruz. Şimdi Rusya bizi almadı diye ben şükrediyorum. Sevastopol'dan 7090 o ne lan öyle. Kıbrıs'a götürelim bu. Param kalmadı. Malta'ya götürelim bu orduyu. Bu arada Kuzey Kıbrıs'ın tamamını alarak Kıbrıs'ı kurdu. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni kurdu şu an. Para kalmadı ki bende. Rusya'yı çağırmayacağım. İyi. Bu orduyu burada dağıtmamız lazım. Para kalmadı birader ya. Malta ile barışalım gari. Bir süre istikrarını yapamayacağız çünkü param ekside. Ruslardan borç isteyeceğiz ya.
Rusya abi bana altın verir misin? Abi senden 3000 altın istiyorum lütfen. Ya ne kadar cimrisiniz siz ya. Ben olsam altın veririm. Cimri. <laughs> Cimri Rusya. Tamam. Tamamını yapabiliyoruz. Dünyaya bir bakılırsa Angola ve Mozambik Zambiya'ya savaş açmış. İçlerinden geçmişler. Zimbabwe nerede? Zimbabwe burada, tamam. Zimbabwe tamam. Çok sorun değil. İtalyanlar Afrika'daki sömürgelerini büyütmek istiyorlar. Mali kendisi büyütmek amacıyla kimindi lan bura? Moritanya'nı yemiş yani. Moritanya kalmamış burada. Mali barış verdi Moritanya'ya. Moritanya ama hala yaşıyor Moritanya, sorun yok. Kongo değişmiş. Orta Afrika Cumhuriyeti kalmamış. Zil çalıyor. Mükemmel. Hemen oku. <laughs> Ya abi Lübnan'da ben yiyecektim ya. Yalnız Suriye de kendini bayağı büyütmüş ha. Terör örgütlerini yemişler. Özgür Suriye Türkiye şeyi dedi. Bakın. Oğlum ben şu an çok dara girdim. Şunu düzelt. Bu arada şey, bu kanalda öneriyorum. Şu iki kanalı abone olabilir misiniz? Pro TDM Roblox yazarsanız çıkar karşınıza Pro TDM kanalında ve Kebap Bal Shorts'a abone olabilirsiniz. Bunlar Kebap Bal benim. Kebap Bal benim Cointrabas kanalım. Ve siz Pro TDM ise şey neydi o? Ne denir ona? Şimdi bir tane SimCity serimiz vardı ya bizim. İlk SimCity serimiz. O SimCity serisinde ki başkan yardımcısının kanalı. Arkadaşlar ona abone olabilirsiniz yani. İstiyorsanız daha onunla videolar çekeceğim. 2 dakika şu zile bakıp geliyorum ben ya. Ulan yarım saattir şuradayım ya. Başladığımızda saat 2'ydi birader ya. <laughs> Bir saat oldu. Abicim şimdi Yunanistan kalmamış. Yani Türkiye'nin başkanı kim lan? Bir dakika arkadaşlar. Birader çıldıracağım ya.
Aa, Odessa'nın... Oha lan. Orası bağlanıyor muymuş? Biz buraya boşuna mı veriyorduk lan şimdi? Abi burası bağlanıyormuş ya. Arkadaşlar oha lan. Arkadaşlar İngiltere dünyayla savaş. Oha, Ermenistan'ı yemiş Azerbaycan hemen. Türkiye zaten Yunanlarla savaşıyor. Libya'yı destekliyormuş Türkiye lan. Doğu Türkistan. Oha lan, Doğu Türkistan'la ilişkim niye bu kadar kötü benim? Ruslarla ilişkileri arttırmamışım ki. Şu Ruslarla bir savaşsın da. Sınır güzelliğini korusun Ruslar bir ya. Bu ne ya? İçinde bir devlet var. Yanlış tuşa bastım değil mi? Savaşı ilan et hadi. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Rusya, oha lan, Rusya'nın için. Vallahi ben buna savaş açarım. Neyse boş ver, böyle şey ilişki kasıyoruz. Rusya içinden geçecek şimdi onun bak. Benim hiç saldırmama gerek yoktu zaten. <laughs> Yok, Ruslara veriyoruz. Şimdi Rusya artık. Bu arada Yakutistan kurulacak demiştim size. Size kurulmuş ama çok fena kötü bir istikrarla kurulmuş. Her tarafı isyan ediyor. Biz Ruslara bağlanmak istiyoruz diyor. Ve Almanya'nın buraları da çok fena bir isyan ediyor. Çünkü Almanya Fransa'nın içinden geçmiş. Oha be! Oha İngiltere, ne yapıyorsun ya? Oğlum adamlar dünyanın içinden geçiyor. Biz de geçelim. Para, bize ordu lazım. Şimdi İsrail bizim içimizden geçer diye düşündüğüm için Lübnan'la savaşacağım. Oradan Lübnan'dan İsrail'le savaşacağım. Ama hala bunlarla mı savaşıyor lan bunlar? Kaç yıldır savaşıyoruz lan? Bir yıldır. Sonra şu savaş bitti. Evet. Evet, artık bu topraklarda bir ülkeyiz. Avrupa'da var. Asya'da var. Avrupa'da var. Mükemmel. Tamam, dünyanın birincisi Amerika nasıl oluyor lan o?
Ve Abhazya'ya saldırmak istiyorum. Rusya Gürcistan'ı yemeden ben Abhazya'ya saldıracağım. Ve Abhazya'yı ben yiyeceğim. Gürcistan'a beraber saldıralım. Aynen. Gürcistan'dan şu toprağı beleş almak istiyorum. <laughs> Canım istiyor bu sefer. Abi ben bu kadar parayı nereden bulacağım da kasacağım, onu bana söyler misin ya? Ama burası istikrarsız mı? Boşver, ordumuz varmış zaten. Çek şuraya. O ne lan? Oha abi 11'e 11 kazanıyorum. <laughs> Şunu bir istikrarladı. Rusya'nın her an Gürcistan'a saldırmasını bekleyeceğim. O yüzden ben Abhazya'nın içinden geçiyorum. Geçtim. Tamam. Abhazya'nın içinden geçtiysek Abhazya'yı da alıyorum. Para... Oha lan, Türkiye 93 bin ordu çıkarmış. Abi Türkiye ne yapıyor? İşte Türkiye ya. Türkiye dünyanın içinden geçmek. Challenge yapıyor şu an. Sukumi'ye girdik. Rusya her an Gürcistan'ın içinden geçebilir. Ve Azerbaycan'ın geçmesi bu sırada. Gel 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 abi, gel çabuk gel. Anasını satayım. Savaş aç. Hadi Batum'u alırız. Batum'u aldık. Yes. Gürcistan'dan Batum'u aldığımız çok iyi almamız çok iyi oldu. Abi şu an Gürcistan'ın çok az bir kısmı kaldı. Ve biz Batum'u aldık. Çok iyi lan. Oğlum ilk bölümden garip garip ilerlemeler yapıyoruz ama. Ukrayna içinden geçeceğiz, merak etmeyin. Rusya'nın içinden geçeceğiz, merak etmeyin. Ulan şu Rusya yazısı var ya, benim ülkemden büyük ya. Bak Kırım Cumhuriyeti'yiz şu an biz. Normal isim, tam ismimiz Kırım Özerk Cumhuriyeti arkadaşlar. Abi Türkiye'nin E'si de büyük ya. Tam şu şeyi alırsanız Rusya'nın tamam bizden büyük. Şu bizim şey, burası Rusya'nın böyle bir şey. Bu ne abi, Rusya ne yaptın ya? Şimdi biz bunu başkentimize götürelim. Stratejik ilerliyoruz.
Abi şu an çıldırıyorum ya. 16.000 orduyla çıkarıyor Rus. Abi Ruslar çıldırdı ya. İstikrar yapamıyorum. Ya abi Rusların hedefi Gürcistan mı ya? Azerbaycan'a girecek Ruslar eminim. Gürcistan'a girerlerse ben Gürcistan'la bir daha savaşmam gerekecek. Beyrut'a bak. Oha lan, Beyrut'a yapmışlar. Polonya'nın 7000 ordusu burada ne işimize yarıyor? Ben çok merak ettim. Bu 7000 orduyu Oha lan! Rusya Sosyalist Federasyonu kuruldu. Daha yeni mi kurdu? <laughs> Biz komünist olacağımızı söylemedik ama. Biz komünist olmayacağız kanka. Dünya komünistleri 6 tane var. Doğu Türkistan'ı komünistlikten çıkmamız lazım. Şimdi Vietnam'a buradan girersek biz Laos'a da gireriz. Laos'a da girersek ülkeyi büyüteceğiz. Hadi bakalım. Cumhuriyetler çok fazla. Demokrasi en fazla kişi zaten. Demokrasi herkes. Ama cumhuriyetler de demokrasi yerine geçtiği için sorun yok yani. Bizim sorunumuz komünistler. Komünizmin hepsini yok ederseniz sonunda mutlu olacağız. Şimdi ben bunları vermeyi mi unuttum şimdi? Ay ben kafama tüküreyim, tamam mı? Buna 5 tane ver. Yönetim 10 tane ver. Araştırmaya 5 ver. Bir araştırma çakarız. Teknolojide geride kaldık. Çok geride kaldık. 45 teknoloji ne birader ya. Japonlar 79'a çıkmış. Ne işimize yarayacak şimdi bu teknoloji, bu kadar az teknolojimiz. Abi 10 teknoloji birden mi atlayacak? Bu teknoloji işini sonra ötelesek daha iyi. Neyse, ekonomi büyümesine verdim. Şimdi bizim para kasıp ekonomimizi arttırmamız gerekiyor. Hayatta, gerçek hayatta hiç olmayacak bir savaş mı çıktı şimdi? Abi Türkiye zaten komünist Türkiye diye bir devlet var. Onda da savaşıyor. Türkiye Azerbaycan'da da savaşıyor. Türkiye terör örgütüyle de savaşıyor. Oha lan, Türkiye neyle savaşıyor? Azerbaycan'ın savaşması Türkiye ile imkansız bu arada.
Ruslarla artı 22 ilişkim var. Almanlarla savaş açmış Ruslar. Ben bu adamları yenemem. Ben bu adamları yenemem birader. Maalesef. Biraz ekonomik yatırımlar yapalım. Bu arada Sevastopol'u başkentimizi ilan edebiliriz. Armyansk'ı hemen bırakabilirim yani. Sevastopol'da ne kadar şey olduk lan. Oha lan, Sevastopol uçtu. 52 bin ekonomimiz var. Mükemmel. Dünyadaki toplam şey ne? En fazla olan yer neresi? Çin'dedir. Ne dedim ben? 61 bin. Çinli, oha, Amerika'da New York'ta çok iyiymiş lan. 69 bin New York. 69 bini geçeceğiz. Zor olacak bu. Ama biz 69 bin miymiş? Kanka bizim bir tane serimiz vardı. Türkiye serisi. Bakmayanlar bilmez ama orada bir tane toprak Lizbon'un ekonomisi 312 bindi. Nasıl becerdiysem bunu da öyle becereceğiz. Yani bu seriyi bitirmemiz lazım artık. Bu arada SimCity bir daha SimCity'nin 3. sezonunu bir daha yapamayacağız. Çünkü SimCity'de şimdi SimCity'den vazgeçtim abi. SimCity'nin 4. sezonunu başkan yardımcısıyla beraber yaparız yani. <laughs> Bir ara başka başkan yardımcılarıyla da yapabilirim yani. O kadar da sorun değil. Zaten sadece yaz tatilinde buluşabiliyoruz kankamla beraber. Pro TDM'le. Yaz tatilinde falan videoları çekmeye devam edeceğiz zaten. O belli. Oğlum 21 bin ekonomisi oldu lan Sevastopol'un. Nasıl becerdim lan ben bunu? İnşallah YouTube lan yasak koymaz ya. İnşallah koymaz ya. Yoksa ben gebereceğim. Lan kelimesi artık günlük hayatta kullandığımız bir kelimeye döndü ya.
Ekonomi düşüyor mu artıyor mu? Düşüyor. Artıyor. <laughs> Lan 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 lan. Vallahi bu benim hatam değil abi. Bu vallahi benim hatam değil. Biz buraya çökebiliriz yani şu an. Ruslar kendisi burayı kolonizasyonlardan bıraktı. Çöktük zaten. Oğlum Ruslar ne yaptı ya? Biz bu adamları nasıl yeneceğiz ya? Dünya dördüncü... Ben zaten hata mı gördüm? Bruh. Bunları denizde kaybedeyim. Dit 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 dit. Dit dit dit. Abi şu an yani Azerbaycan Türkiye'nin eline geçti. Oğlum Türkiye ne yaptın ya? Türkiye faşist olmuş. Nereye nükleer bomba attın birader? Faşist olunca nereye bomba atıyorduk lan? Nükleer bomba üretiyorduk biz bir ara. Nereye bomba atıyorduk faşist olunca? Rusya mı bomba attı lan bu? Oğlum nereye attın bombayı? Abi Türkiye'nin 630. Ya Türkiye'de çıldırdı abi. Şu ülkenin güzelliğine bakar mısın ya? Bu neyin ülkesi birader ya? Nahçıvan Türk Cumhuriyeti. Abi biz ne yapacağız Kırım'da? Şimdi Ruslardan bir ara bağımsızlık ilan ederiz biz. Ama o bu zaman değil işte. Abi ben şuraya ekonomisini bir yapıp geliyorum ya. Oha abi. Polonya.